Çok kötü vallahi. Anne, anne.
Efe, elinde ne var öyle?
Adını unuttum vallahi.
Biliyor muydun adını?
Hı hı.
Elindekiler chopstick, yani yemek yemek için aslında bir nevi çatal.
Ama ben yemem.
Önündeki ne sence?
Sushi. Ben biliyordum sushi.
Peki sushi ne? Neyden yapılıyor biliyor musun?
Ne?
Çiğ balık.
Çiğ balık mı? Ay, iğrenç, iğrenç.
Niye yiyor sence insanlar bunları?
Yemek kalmadığı için bunları alıyorlar.
Tamam, ben senden onu yemeni istemeyeceğim. O elindekilerle sence nasıl tutulur onlar? Onu bir göstersene bize.
Kızlar birinize verin mi? Gelin.
Efe, sevdin mi?
Hı hı.
Yemesini sevmedin ama oynamasını sevdin onlarla bence.
Kim sushi ister?
Şu an önünde sence ne var?
Çipsi.
Cipsin içinde ne var?
Evet.
Önünde taco ve churro var.
Taco çuru. O ne? Taco.
Evet.
Bu mu?
Churro. Nasıl gözüküyorlar sence?
Çok kötü vallahi. Çipsi yenmez. Bunun içinde zarar var.
Sen sevmedin mi onları şimdi?
Aa.
Ama içinde et var, sen et seversin.
Tavuk severim ben.
Tavuk seviyorsun. Dana sevmiyor musun?
Dana ne?
Dana eti.
Ha, dana eti anladım.
Nasıl, güzel mi?
Çok iğrenç.
Ama insanlar çok para veriyor onu yemek için.
Ben sevmem.
İnsanlar bunun bir porsiyonuna 45 lira veriyor. Sence çok mu?
Ne 45 lira? 36 5 lira. Bakın çiğ köfte yapıyorum. Bakın arasına koydum. Çipsi çipsinin arasına koydum. Ne saçma.
Efe, sence önündeki ne?
Ay ne bu?
Balık yumurtası.
Bal. Balık yumurtası.
Evet, havyar var önünde.
Evet. Balıkların yumurtası mı olur? Olmaz.
Olmuş işte.
Dinozorların olur, tavukların olur ama balıkların olmaz. Bu yumurta yumurta. Kabuğu yenilmez bunun. Ama bu bala benzer.
Ama tadı hiç bal gibi değil. İstiyorsan şöyle parmağını dokun, bir tadına bak.
İyi, bakma.
İnsanlar bunu yemek için dünyanın parasını veriyor. Çok pahalı bir şey o. Sen sevmedin mi?
36 5.
Daha pahalı.
15 40 47 39.
60 lira.
Alkış.
Efe, sence önünde ne var?
Avokado.
Avokado değil o. Atma şimdi. Ne o önündeki?
İneğin ciğeri.
İneğin ciğeri. Önünde karides var.
O ne, o ne?
Bir deniz böceği gibi bir şey.
Anne, anne. Çok kötü gözüküyor vallahi.
Tamam, senden onu yemeni istemeyeceğim çünkü hiç sevmedin sen onu.
Böyle turuncu şeyler var, beyaz.
Güzelse yemek ister misin?
Aa, güzel ama yemeyeceğim. Kızlar kim yer bunu? Erkekler yesin. Hadi ye.
Efe, bu sosyetik yemeklerden hiçbirini yemedin ve hiçbirini de sevmedin.
Ben kızlar çok severim. Hem de çok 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 severim. Evet. Yemek programı bitiyor. Herkes beni izlesin. Görüşürüz.